Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'ın kaçıncı buldum bunu tam olarak bilmiyorum. Dur dur anne.
Ne oldu?
Arkadaşlar isterseniz hemen videoya geçelim. Kanalımızı like yağmuruna tutun ve kanalımıza abone olun. Hemen videodayız. Evet arkadaşlar, geldik şu an videoya. Evet, yanımda Altan, nasılsın Altan?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz iyiymiş. Şimdi 2-2 atacağız. Hemen arkadaşınla oyna diyelim. Davet ettim ben. Ha, tamam, bir dakika. Katıldık. Evet. Daha yeni girdi. Beyaz şahane, evet. Tamam.
Valkür'ü at.
Bakacağım, bekle. Daha Valkür. Ne?
Benim tarafına at Valkür'ü.
Bekleyeceğim biraz, bekle. Adamın iskelet ordusu atma ihtimali yüksek.
Tamam atsın, bende top var. Çarpma da var.
Bekleyeceğiz şu an. Çok güzel oldu, tamam. Veya çok erken konuştum.
Eridi orada bir Pekka. Eyvah, iksir bitti.
O kuleyi salsak.
Bunlar zaten. Ne biriktireceğiz?
3 bekle. Bırak, sakın savunma yapma, alsınlar.
Tamam. Cehennem ejderi zaten sömürdü orayı.
Tabii. Evet arkadaşlar. Ne yapalım yani? Yapabileceğimiz bir şey yok.
Bu maç böyle geçti.
Evet. Hemen bir tane daha. Bu sefer ben atayım istersen.
Çifte iyilik barbar yapalım mı?
Tamam, yaparız. Dead. Dead.
Dedi.
Çok güzel sis var. Kemik çukuru. Bu kemik çukuru muydu burası?
Hı. Sen ne sanıyordun?
Şimdi değişmiş galiba, bana mı öyle geldi ya da?
Hayır, kemik çukuruydu.
Dur.
Vallahi ben attım. İşte. Dalga geçmeyi çok seviyorum.
Dapesi.
Oh, orada golemini de erittik adamı, iskelet ordusunu da erittik. Çok güzel oldu.
Patlama. <laughs> Kötü ya.
Ben de sağ taraftan devi erittim çaktırma. Öbür taraftan atak yapıyorum.
Ata savunma yap, savunma. Oo.
Balon dalıyor vallahi oraya.
Hadi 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 hadi. Tamam.
Balon vallahi daldı oraya.
Bir kere daha.
İndirdi balon.
Tamam, orası bizde.
<clears throat> İşte 5. seviye balonu görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Hava atıyor.
Tomruğum yoktu, tomruğum yoktu.
Ya. Tomruğu nereye harcamıştın?
Harcamıştım daha demin. Şunu prensese atacağım.
Hayır hayır hayır. Varmış işte benim ya.
Hayır, yeni geldi daha.
Tamam.
Bir cehennem ejderimiz de yok. Hayır, büyücü sen al orayı. Alamadı.
Bu nedir be ya?
Ne biliyorsun ya? Ne biliyorsun? Dur ben onun önüne Pekka'yı.
At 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 at. Heh. Geç oldu. Neyse.
Ha, ileri git ki. Bir şey olmaz.
Butterfly.
Ya ne yapıyorsun ya? Oo.
Alan hasarı versin diye yaptı adam.
Adam çok şey yapıyor. Ne yapıyorsun kardeş sen? Allah Allah yani.
İksir bitti.
Ama benim var biraz. Ah tamam. Oh çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Tamam, o çok güzel oldu.
Prenses de indi. Tamam, bu şekilde büyücüyle falan indiririz biz.
Tamam tamam, ben aldım aldım.
Oh çok iyi. Boşa attım. Büyücü indirirdi.
Altan çarpmanı at kuleye. Var mı?
Tomruk var. Atıyorum gitti valla.
Hayır hayır. Hayır. Amaçsız mısın oğlum sen?
Adam prensesini harcadı, sorun yok.
Bu kötü oldu.
Aynen. Ama golemi indirdik.
Full savunma yapalım bundan sonra.
Ha. Şöyle Pekka geçtim, onları bayağı oyalar. Bu adam her şeye klon atıyor. Ne varsa ne yoksa klon atıyor buna. Şöyle teşekkürler diyelim.
Ya alır mıyız 3 taç? Hayır, 2 taç 2 taç.
Hayır. Alamayız.
Bir kere vur. Hatırım için. <laughs> Ya bu ne ya?
Onlara sağ kuleyi saldırdık ama.
Neyse, bir maç daha yapalım hemen.
Aynen.
Bu sefer desteğe full ESO koyalım. Bütün ESO'ları.
Bu arada arkadaşlar bana dün taç sandığına elektro çıktı. Bugün de büyülüden buz büyücü çıktı arkadaşlar.
Hava atmaya çalışıyor arkadaşlar. Bana neredeyse bir senedir ESO çıkmıyor.
Elektro büyücüm zaten ikinci seviyeydi. Boşa çıktı o. Buz büyücüsünü de 2'ye basıyorum artık. Daha basmadım.
Kendine güzel bir deste yap abim.
Ne destesi?
Ya, bütün efsoları koy.
Burası diyorum.
Evet, var mı?
Var.
Sonra şey bakayım bir destene. Tamam. Onun yerine Valkyrie koy. Ay, Tomruk var mı şu an destende?
Var.
Şifa koy, şifa şifa. Şifa.
Üçüncü seviye.
Bas. 3 yap.
Paraya kıyamıyorum.
Oğlum, saçmalama.
Oğlum ya ben mezarlık.
Ya 150 çok bir şey değil ki.
Bu ne?
Hadi.
Kıydım parayı vallahi 150 ver.
Bir daha bas.
Aa.
İşimize yarayacak maçta.
Ya yarar zaten.
Tamam neyse attım.
As bakalım.
Aa, Bilal abim de şu an maçta. Valen.
Prenses atayım mı önden?
Hayır, dur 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 dur. Ben daha girmedim maç.
Bir roket moket de yok. Adamlar kulübeci.
Evet. Çok iksir harcadılar. Hı, tamam. 3 taç.
Üç taş değil, iki taş.
Ne?
Oo, demişleri indirdik. Valkyrie ama ölecek orada.
Oo, bu kötü oldu.
Vallahi prenses her şeyi indiriyor öyle.
Ben prensesi korusunlar diye saldım bunu valla.
Ama onlar da prenses atmış.
Aa, çok güzel oldu combo. Mezarlık mı? Ha, şeymiş.
Prenseslere bak be helal.
Dokun ona, dokun dokun. Ha tamam. 3 taç hiçbir şey yapmazlarsa.
İşte
Biraz kötü oldu.
iyileştirme boşa gitti.
Tamam, oraya bir şey yapma.
Şu taraftan barbarlar geliyor.
Valkür var.
At oraya. At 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 at. Hadi ben de arkadan elektroyu saldım. Şu süreyle çok sıkıntı oluyor. Şu indireyim onu ben burada indireyim. Oo, Valkyrie'ye bak. İndirdi vallahi her şeyi.
Oo, kötü oldu.
Hayır ya, bir şey yapmadı.
Kulübe kötü oldu.
Şuraya hemen cehennem ejderhasını atıyorum.
Hayır hayır, saçmalama oğlum. Tamam.
Hadi indirsin o devisi. Hadi hadi atalım. İyileştirme var.
İskelet ordusu atacak.
İyileşiyor.
Ya şu fırını da ben giremedim. Şöyle prenses çok geliyor burada. Adamlar çöp deste yapmış.
Hiçbir şey yaramıyor.
Çöpçü bunlar, çöpçü.
Bunlar da kesin bizim gibi açmış.
Bunlar zaten önceden tanışıyordur büyük ihtimalle.
Çok yüksek. Ha, çok güzel oldu.
Hadi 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 basın basın basın. Hadi iyileştirme de var.
Ho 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 ho.
Ya alamadık be.
Çok kötü gülüyorum.
Sal o kuleyi, sal o kuleyi. Veya salma. Adamlara kötülük olsun.
Evet arkadaşlar, böyle bir videoda. Bakayım ben kaç taç kaçmışım ona göre. Hemen. Sağlık. Oy, 13 kaçmışız. Yani o kadar fazla beklemiyordum.
Ben kaç kasmışım bakayım.
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek...
Bakayım. Ben 38 kasmışım.
Oo. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay.